Artık gitmeyeceksin değil mi?
Alin kaç kere söyleyeceğim. Bütün gün yanındayım.
Yarın?
O çorbanın durumuna bağlı. Hepsini bitirirsen bakarız.
Allah'ım. Bozma mutluluklarını yavrularımın. Bu sefer bozma.
Elmas. Çorban bittikten sonra beni biraz dışarıda dolaştırır mısın?
Melkom babadan izin alacaksın ama.
Baba çıkıp biraz dolaşsam, hava alsam?
Olmaz kızım. Senin yatıp dinlenmen lazım.
Baba ne olur ya. Ya dünden beri burada kıpırdamadan yatıyorum. Şu kapının önüne çıkayım bari, bir hava alayım.
Melkom baba izin verirse belki ilerideki kuyumcuya kadar gideriz.
Kuyumcuda ne yapacağız?
Söz yüzüğü bakarız. İzin var mı baba? Ali. Ali ne yapıyorsun? Melkom baba bakıyor.
Sen benim sözlüm değil misin?